Sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Hatay ili Antakya ilçesi Bohşin Mahallesi Muhtarı Mehmet Ramazan Güleryüz ile mahalleye dönüşen köyün sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
Ben 10 aylık muhtarım.
Yeni muhtar mısınız? Daha önce muhtarlık yaptık efendim.
Yeni muhtarım. Hayır, yapmadı.
Yapmadınız mı?
Yapmadı.
Birinci dönem yani.
Birinci dönem.
Evet. Evet sayın izleyiciler, muhtarımız 30 Mart 2014 günü yapılan mahalli idareleri seçimlerinde mahalleye dönüşen Bohşin Mahallesi'nin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı. Tarihe geçti bir bakıma, değil mi efendim?
Tabii tabii.
Bundan sonra köylerin tüzel kişiliği kapatıldığı için insanlar artık ilk mahalle muhtarı kim dediğinde Ramazan Güleryüz muhtarımızın bu röportajını izleme şansına sahip olacaklar. Evet muhtarım. Karşınıza kaç aday çıktı?
Tek aday.
Bir aday mı çıktı? Kim çıktı efendim?
Amcamoğlu.
Amcanızın oğlu çıktı. Evet sayın izleyiciler, Türkiye genelinde yapmış olduğumuz röportajlardan bir tanesinde Elemanlı köyünde, Adana'nın Tufanbeyli ilçesinde Elemanlı köyünde de 3 ayrı amcaoğlu karşılıklı aday olmuşlardı. Burada da yine muhtarımız karşısına amcasının oğlu çıkmış. Evet. Muhtarım, bu mahallemizin altyapısı kanalizasyon yapıldı mı?
Yapılmıştı ama yalnız hepsi şimdi harap oldu. Çalışamıyor. Gece gündüz işte onunla çalışıp onu açtırmak için yeni bir kanalizasyon yapmaya düşünüyoruz.
Evet. Müracaat ettiniz değil mi efendim?
Müracaat ettik
Evet. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
efendim. Tarlamız yok. Tarlamız olsaydı yapılacaktı.
Yapılacaktı.
Tarlamız olmadığı için, arsa olmadığı için yapamıyoruz.
Bunu Büyükşehir Belediye Başkanlığı istimlak edebilir efendim yani. Şimdi mahalleleri ziyaret ettiğimizde muhtarlarımızı görüyoruz. Hep muhtarlarımızdan yer göstermesini istemişler. Ancak bunların yani muhtarın hiçbir imkanı yok. Var mı efendim?
Valla isterlerse belediye tabii öyle bir şeyler yapabilir.
Değil mi?
Tabii.
Evet, yani burada birçok yerde mesela yer sorunu var. Muhtardan istiyor yeri. Ancak belediyenin istimlak şeyi var değil mi efendim?
Tabii tabii.
Bir vatandaşın, muhtarın veyahut işte muhtarımız mahalle halkıyla toplantı yaparak nereye uygun görürlerse değil mi efendim?
Tabii tabii.
Oranın istimlak edilmesini istiyoruz biz yani.
Muhakkak.
Evet. Yoksa muhtarlar mahalle muhtarı oldu sayın izleyiciler. Önceden köylerin tüzel kişiliği vardı. Muhtarların halktan bir yeri almak için yardım toplama şeyi var değil mi efendim?
Var efendim.
Ama şimdi o kaldırıldı yani, yok.
Kaldırıldı.
Evet. Sağlık evimiz var mı efendim?
Efendim?
Sağlık evi.
Sağlık evimiz var.
Doktorumuz var mı?
Var.
Evet, güzel. Burası kaç haneden oluşuyor muhtarım?
Şimdi burası 2000 hanemiz var.
Hane. Nüfus değil.
Tabii.
2000 hane var.
Evet, köyümüz büyük.
Evet. İlk olarak 2000 haneli bir köy duydum sayın izleyiciler. Ben de şaşırdım yani araştırmacı gazeteci olarak. Nüfus ne kadar var muhtarım?
Nüfus 3000'e yakın.
3000'e yakın. Sayın izleyiciler, burası Suriye sınırına sıfır noktasında.
Evet, sıfır mı?
Şu anda bulunduğumuz, röportaj yaptığımız yere 1 kilometre ileride Suriye sınırı var. Orada işte görevliler sınırı bekliyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Evet muhtarım, bu sınır köyü olmak sizi yani halkta herhangi bir şey
Hayır, hayır, bizde hiç etkili olmuyor.
olmadı değil mi efendim?
Çünkü devletimiz güçlü olduğu için hiçbir zaman hiçbir sıkıntı yaşamadık, yaşamıyoruz.
Evet. Efendim sokaklarımızın parke taşları tamamlandı mı?
%50'si duruyor da.
50'si duruyor. Sulama ile ilgili sıkıntılarımız var mı efendim?
Yok, bizim barajımız var, hiçbir sıkıntımız yok.
Ne barajı efendim? Demirköprü Barajı.
Yerseli Sulama Birlik Başkanımız var. Evet, evet.
Yarseli Sulama Birlik Başkanımız. Evet. O hangi köyden efendim?
Bu Boşulu.
Boşinli. Bu arkadaşımızla da görüşmek isteriz efendim.
Tabii tabii, memnuniyetle.
Sorunlarımız var mı yok mu? Onu da öğrenelim. Efendim bu halkın genel beklentisi ne? Siz muhtar seçtikten sonra şimdi halk
Şimdi halk biriket taşı, asfaltı, okulu, ya istediği şey bu, huzur.
huzur değil mi? En büyük şey huzur arkadaşlar.
En iyi, en beklediğimiz şey huzur.
Değil mi? Evet, huzur da var burada sayın izleyiciler.
Allah'a şükür.
Mahalleye girdiğimizde halk birlik beraberlik içerisinde güler yüzlü sohbet ettiklerini gördük.
Tabii tabii. Muhakkak.
İşte muhtarımızın evini birkaç yerde sorduk. Doğru söylüyor. Yani bir köye girdik, bir ucundan bir ucu bayağı var. Git git bitmiyor yani.
Tabii.
Evet. Muhtarım, muhtar olmanızdaki birinci neden neydi efendim?
Valla birinci neden? Halk istedikten sonra halk beni istedi, ben de oldum.
Halk istedi.
Ben de oldum.
Siz de oldunuz. Evet. Emekli miyiz muhtarım?
Valla 7. ayın 5'inde emekli çıkıyorum.
Emekli olacaksınız.
Tabii.
Evet. Muhtar, gerçi sizin durumunuz iyi de muhtarlara verilen aylık ödenek yeterli mi?
Ya bazı arkadaşlara yeterli değil.
Evet.
Bazılarına hiç olmasa da olur.
Hiç olmasa da olur. Sizin gibi arkadaşlara denk geliyorum.
Evet tabii ama çok arkadaşlara ihtiyaçları var.
Hiç dedi Süleyman Bey. Evet, yani benim buna ihtiyacım yok. Benim tek amacım halkıma hizmet etmek, mahalleme hizmet etmek dedi.
Hizmet etmek.
Sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımızın da burada çok güzel bir tesisi var. Ben tesisi de gezdim. Vatandaşlarımız rahatlıkla güler yüz salçalarını alıp yiyebilirler. Doğru mu efendim?
Allah'a şükür.
Evet. Evet, buradan halka seslenmek istediğiniz bir konu var mı efendim?
Vallahi benim bütün gayem işte köyüm huzurlu olsun.
Bir lise yapmak.
Lise, evet değil mi? Bak onu unuttuk. Nüfusumuz fazla deriz.
Hayır,
Kaç öğrencimiz var muhtarım?
vallahi müdürümüz burada.
Müdürümüz burada, yaklaşık 1500 öğrencimiz var.
1500 öğrencimiz var.
Köyün 1500 öğrencisi var.
1500 öğrencimiz var.
Var, 1500 öğrencimiz var.
Evet sayın izleyiciler, daha önce de araştırmacı gazeteci olarak Gaziantep Yavuzeli'nde Büyük Karakuyu köyünün 4500 nüfusu vardı. Oraya da aynı başlığı atmıştık. Lise istiyorduk. Çünkü buranın da bayağı nüfusu var. Öğrencisi de 1500 öğrencisi var. Buraya da mutlaka lise yapılmasını istiyoruz. Bunu da manşete taşıyalım. Değil mi muhtarım?
Tabii efendim.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya duyurmaya devam ediyoruz. Bugün de Hatay ili Antakya ilçesi Bohşin Mahallesi muhtarı.
Şimdi
Buyurun efendim.
bizim çayımız var.
Evet.
İnşallah bunu bir ay sonra bir havalar oturduğu zaman çayımızı temizleteceğiz ve duvar öreceğiz.
Çayın ismi ne efendim?
Bu çay nehri. Çay nehri, çay nehri.
Çay Nehri.
Çay.
Evet. Islah ettireceksiniz değil mi efendim?
Evet, ıslah ettireceğiz.
Evet, evet.
Evet. O ıslah ettirdiğinizde de gelir çekeriz muhtarım.
İnşallah, inşallah.
Evet. İsterseniz şimdiki durumunu da çekeriz.
Tabii tabii. Şimdi çekelim.
Böyleydi, böyle oldu deriz.
Böyle nasıl olacağını onu da çekelim.
Evet. Onu da yayınlayalım sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımıza teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden.